Videoya hoş geldiniz. Bu video birazcık kısa olacak. Bu videoda size nasıl bir dizinin, array'in yani elemanlarının tiplerini alacağınızı göstereceğim. Bunun için ilk başta generic'lerden başlayalım. Generic'lerde eğer almak istiyorsanız, yani function'ımız var diyelim. Diyelim öylesine bir array, my function diyelim. Bu fonksiyon kendisine verilen dizinin elemanlarının tipine ihtiyaç duyuyor. Burada bir dizimiz olsun. Const my array diyelim. Eşittir ne olsun bu da? İçinde mesela 1, 5, 125, 30, 40, 50 gibi bir şey olsun, tamam mı? Bu bir number dizisi değil mi? Biz bu number'ı, yani dizi değildi bak, bir dizi değil. Bunun number tipini almak istiyoruz. Yani dizinin elemanlarının tipini. Hatta buraya bir de string koyalım. Kendisini böyle yazın. Bu neymiş? String ya da number dizisi. Bunu nasıl almak istiyorduk? Generic'lerde şöyleydi. Buraya t koyuyorduk. Sonra burada parametremiz array diyorduk. Sonra bunu t dizisi diyorduk. Yani bu t dizisi dediğimiz zaman ne oluyordu? T otomatikman bunun elemanlarının yerine geçiyordu. Eğer t verir verseydik. Bu otomatikman gidiyordu. Burada my function'ı çalıştırdığım zaman my function, bilerek bekliyorum şu IntelliSense'i çünkü gerekiyor anlamamız için. Array unknown diyor. Tabii ki de diyecek. My array'i verdiğim zaman bakın, ben bu fonksiyonun üstüne geldiğim zaman string ya da number diyor. Dizisi diyor. T'miz string ya da number dizisiymiş. Ama bunu t dizisi yaparsam bu t'miz ne olacak? String ya da number olacak. Gördüğünüz gibi. Evet, bunu böyle yapabiliyoruz. Peki başka alma yolumuz nedir? Çok kolay. Biz bir objede mesela gelirken şey yapıyorduk ya. Diyelim bir elimizde obje var. Const my object eşittir. Yazamıyorum. Parmağımda yara bandı var. Burada name Kadir, age 20 diyorum. Yaş 20. Bunun mesela key'lerinin tipini alacakken ne yapıyorduk? Şu name ve age'in tiplerini alacakken, yani isimlerini alacakken function my other function diyelim. Diğer fonksiyonum. Burada t yaptığımız zaman ne yapıyorduk? T extends string diyorum ben şimdilik ya da direkt t diyoruz. Bunu da obje diyorum. Bunu da t diyorum. Sonra buraya bir tane daha açabilirim. Bir tane de c açayım ya da k açayım keys diye. Key eşittir key of t diyelim. Ve böyle yaptığımız zaman bu fonksiyon böyle kalsın. Ben gelip my other function'ı çağırıp buraya my object'i verince bakın burada name ve age'i bu k sahip olmuş gördüğünüz gibi. Bunu yani böyle yapabiliyorsunuz. T yaptık. K'ya da key of t'ye eşitledik. Bu K yani öylesine duruyor. Biz bunu yer tutucu yaptık burada. Parametre tutucu. Bu da otomatikman t'nin key'lerine erişti. Yani key of işimize yarıyor. Bakın burada ilk t, tip parametremiz yani t name string age number iken k'mız ise gelmiş burada name ve age'miş. Tamamdır. Şimdi işte saadete gelmek istediğim kısma geliyoruz. Nasıl bir dizinin çocuk elemanlarının tipini alırız? Aşırı kolay, kolay. Gerçekten aşırı kolay. Bakın mesela type.
My type diyeyim. Benim tipim. Bakın, type of my array'i vereceğim ya, şu an bunun tipini vermem lazım biliyorsunuz. Bunun içinden hani key of type of yine my array dersek, bakın my type ne oluyor? String ya da number ya da iterable, iterator ya da copy with entries, find index keys. İşte prototype'ına kadar giriyor yani, içindeki fonksiyonlara kadar falan. Böyle yapmak için buraya number deyip geçiyorsunuz. Bitti. Neden? Neden? Bakın my type'a bakıyorum. String ya da number. Neden böyle? Çünkü diziler nasıldı? Sadece sayılardan gidiyordu. 0, birinci elemanı, ikinci elemanı, 55. elemanı gibi. Yani siz buraya number verdiğiniz zaman TypeScript bunu anlıyor. Siz buradan bir tane çocuk tipini istiyorsunuz. Hemen size geliyor burada string ya da number diyor. Neden bunu anlatıyorum? Çünkü bir sonraki videoda template literal types'e geçeceğiz. Bunlar da bizim için aşırı iyi şeyler olacak ve onunla da örnek bir proje yapacağız. Ve bir de bir sonraki videoda baştan Vite projesini kuracağız. Ben bayağıdır anlatmıyorum. Ve bu video bu kadardı. Kısa kısa bir video olsun istedim ama gerçekten güzel video. Ben de bunu çok kullanmayan biriydim. Ve benim de bunu öğreneli açıkçası 2 günüm falan oldu bu videoyu çektiğim gün. 30.10.2021'de. Yani bunu da kullanabilirsiniz bir dizinin elemanlarının tipini almak istiyor iseniz. Tabii bunu şey de yapabilirsiniz. Hani type of myArray, hani infer c soru işareti c yoksa never olur mu? Olmadı. C cannot be used index type string number. Hı. My type'a bakıyorum, string number C. Yani gibi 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 bir şeyler oluyor falan filan dersek burada yine benim anlamadığım bir şekilde infer'ı kullanamadım. Olsun. Yani işte böyle bir şey yapabiliriz. Bu number'ı kullanabiliriz eğer dizinin elemanlarının tipini istiyor iseniz. Ve burada bir de bunu as const verirsek, eğer hani burada şunu unutmayın, eğer genişliğinin değişmesini istemiyorsanız bir dizinin as const deyin her zaman ki TypeScript daha iyi çalışsın. Ve buna gelsin read only dizi diyor bakın. Ve bu my type'a geldiğimiz zaman bakın string 1 5 125 30 40 50 diyor ve bu da çok güzel oluyor. Sonraki videoda ise template literal types'e geçeceğiz. O da çok iyi bir konu. Çok da iyi konu yani. TypeScript'te son zamanlarda geldi o da. Şu anda TypeScript 4.4.3'teyim ben. 30.10.2021 civarı ile. Ve template literal types ise 4.1 ile falan geldi diye hatırlıyorum ya da 4.2'dir. Yani çok da eski değil yani. Bir senedir var. Öylesine. Yani kullanın. Yani TypeScript'in eski versiyonunu neden kullanırsınız bilemem. Sonraki videoda görüşürüz. Abone olun.